Benim canım öğrencilerim, hepinize yeniden merhaba. Evet, yeni bir hafta, yeni çalışmalarla yine beraberiz. Evet, bu hafta boya yok, renk yok, ne var? Kara kalem, yani resim kalemleriyle bir manzara resmi yapacağız. Kara kalem hep duyuyoruz. Sadece kurşun kalemle yapılan bir resim ya da çizim olarak düşünüyoruz bunu. Evet, başlangıç olarak öyle. Ama e, kara kalemin bir özelliği var. E, nasıl boyalı resimlerde sulu boya, pastel, e, hangi resmi kullanırsak kullanalım ne diyoruz? Tonlama, e, renk tonlarını, renk çeşitlerini, geçişlerini kullanmaktan hep bahsediyoruz. Aslında tek renk olan bu kara kalem tekniğinde de tonlama aynı. Nasıl? Hadi birlikte bakalım. Evet, şimdi resimde ister kara kalem olsun, ister renkli bir resim olsun, her ne yapıyorsanız yapın. E, perspektif diyoruz, oran orantı. E, bununla beraber en önemli olan bir şey daha var, ışık gölge. Aslında ışık gölge renkli resimlerde de aynı e, işlevi görüyor. Ama biz resimlerimizde daha çok tonlamalardan hep bahsediyoruz ya. İşte o tonlamanın e, gölgeleme kısmını kullanacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle e, kullanacağımız şeyler resim kalemi. E, bunlar daha yumuşak, geçişli olduğu için bunu öneriyorum. Eğer yoksa bir kurşun kalemi de yine kullanabilirsiniz. E, diyelim ki bir çiziminizi yaptınız. Onu boyarken kara kalemde özellikle dik ve sert çizgiler değil, tamamen kalemi şöyle daha yatay tutarak şu şekilde, mesela şöyle ışık gölgeyi örnek bir şey yapmak istiyorum. Bu kısımda elimi bastırıyorum, parmağımı bastırıyorum ve aşağı doğru ağırlığı biraz daha kaldırarak, esneterek aşağı doğru gidiyorum. Her defasında kaldırıyorum ve bırakıyorum. Burada neyi görüyoruz? Hani renk geçişlerinden bahsediyorduk ya, işte burada da tek ton olan yine geçişi görüyoruz. Siyahtan en açığa doğru. Yani en koyudan gri'nin gri'nin tonları ve en açığa doğru gidiyor. İşte bizim bugünkü resmimizde yapacağımız işlem bu. Hadi şimdi resmimize geçelim. Evet, şimdi kağıdımı dik bir şekilde önüme aldım. Ve burada sizler isterseniz cetvelde kullanabilirsiniz. Kağıdımın her iki köşesinden olacak şekilde, bu önemli. Tamamen köşesinden iç kısma doğru bir üçgen gibi düşünün bunu. Kağıdın ortasına kadar, belli bir yerine, yani şuraya kadar getiriyorum.
Daha belirgin yapmak için birazcık bastırıyorum. Daha sonra yine diğer kenarından da dediğim gibi siz bu kısımda cetvel kullanabilirsiniz. Evet. Şu şekilde perspektifimiz, ilk aşamamız oluştu. Bunu bir e, denizde, denizin ortasında bir ahşap köprü olarak düşünün. Tamamen manzaranın içine girip gezebileceğiniz, manzarayı seyredebileceğiniz bir ahşap köprü yapacağız. Şimdi buraya kadar tamam. Bu kısımda hani diyorduk ya, perspektif neydi? Bize yakın olan her zaman büyük, bizden uzak olan küçük. Şimdi tam bu kısımda şuraya büyük bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bundan biraz daha küçük ve daha küçük. Şu şekilde bize yakın olan daha büyük ve uzakta olan daha küçük. Aynı işlemi karşısına da yapacağım. Hatta bu işlemi yaparken alt kısımdan şu şekilde çizgi çekin ve daha doğru gitmiş olsun. Aynı işlemi buraya da yapacağım. Evet. Şu şekilde ilk aşamamız oluştu. Sizler buradaki dengeyi oluşturmakta başta zorlanırsanız eğer, dediğim gibi çizdiğiniz ilk yaptığınız yerin alt kısmından karşıya doğru doğru bir çizgiyle giderseniz karşısını eşit bir şekilde yerleştirmek de daha kolay olur. Şimdi buraya ne demiştik? Ahşaptan bir köprü demiştik. Şu kısmım benim denizim olacak. Hatta şöyle gökyüzüyle denizini ayırmak için şu kadar bir boşluk bırakarak üst kısımdan bir çizgi çekiyorum ama bunu bastırmadan yapıyorum. Çok hafif. Yani gökyüzünü ve denizi ufuk çizgisi olarak ayırmış oluyorum. Burası gökyüzüm, bu kalan kısmım denizim. Hatta şuraya tam köprünün ortasına denk gelecek şekilde bir de ay yapalım. Evet. Yarım. Yarım daire şekilde bir ay yaptım. Şimdi köprümün yine belirli aralıklarla bastırmadan ön kısma gelene kadar düz çizgiler çekiyorum. Ne demiştik? Buna bir ahşap demiştik. Şöyle çizgilerini yapalım. Aynı işlemi yatay yapmıştım. Şimdi dikey bir şekilde Evet. Aralarını genişleterek yaptım şu şekilde. Şimdi bu kısımdan sonra neye geldik? Tonlamaya. Kalemimi kullanırken dik ve bastırarak değil, yatay tutarak hafif bir şekilde tonlama yapıyorum. Şimdi en başta ne konuşmuştuk? Işık ve gölgeyi konuşmuştuk. Ee, bir resmimizi çizdik. Hemen onun içine doldurmak, karalamak aslında bir kara kalem çalışması olmuyor. Işık ve gölgeyi konuşurken şurada bir örnek göstermek istiyorum. Şöyle bardağımı koydum. Işığın geldiği taraf burası ve burası tamamen açık. Işığın gelmediği yer, yani gölgede kalan kısım tamamen koyu. İşte biz tonlamayı yaparken resmimizde o şekilde yapacağız. Şimdi bunu tekrar koyuyorum yerine ve kalemimi yatay tutarak gölgeleme yapmaya başlıyorum. Her yerini koyu yapmayacağım. Koyu olarak başlıyorum ve gitgide açıyorum. Aynı işlem arkadan devam ediyor. Öndekini nasıl yaptıysam onları da aynı şekilde devam ettiriyorum. Bir köşesini daha koyu, diğer yerlerini daha açık. Zemin kısmımı daha koyu yapıyorum. Biraz daha bastırıyorum. Şöyle. Bu arada burada da tabii çizgilerimizi unuttuk. Onu da yapalım. Şöyle. Hop. Aynı şekilde burada da. Evet. Gölgeleme işlemi yaparken mesela benim burada pamuk var, kulak çubukları var. Bunları da kullanabilirsiniz. Bunları nasıl kullanabiliriz? Bu da bir tonlama çeşidi aslında. Mesela şurada kulak çubuğumu elime alayım. Resmimi kaldırıyorum. Ve şu şekilde tonlama yaptığım yerin üzerine dairesel dokunuşlarla şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bu şekilde tonlama da yapabilirsiniz. Burayı da çok koyuya boyamayacağım. Koyudan açığa doğru, öne doğru yine kalemimi yatay tutarak hafif dokunuşlarla Bir boyama yapıyorum. Ne demiştik? Zemin olan kısım daha koyu. Aynı şekilde burayı da biraz daha koyu yapıyorum. Buradaki işlemin aynısını buraya da yapacağım. Şöyle uzaktan, evet, buraya kadar resmim oluştu. Şimdi şurası ne demiştik? Deniz demiştik. Burayı çok açık, belki hafif üzerinden dokunuşlar yaparak çok fazla tonlama ya da karalama yapmanıza hiç gerek yok. Burayı daha açık bırakacağım. Şu kısımda, burası benim ne demiştik? Şöyle gökyüzünde bir gün batımı da diyebiliriz aslında. Şimdi şurada yine tonlamalar yapacağım. Kalemimi yatay tutuyorum ve iç kısmını değil dış kısmından bastırmadan çok hafif. Zaten kaleminiz sizi yönlendirecek. Şöyle koyudan açığa doğru bir tonlama yapacağım. Şu şekilde hafif, dik değil yatay tutuyorum. Ve çok hafif bastırmadan buraya da aynı şekilde şöyle bir gün batımı olsun. Ve gitgide yine kendi içinde kaynaştırarak açıyorum. Ve daha açık. Sadece şu kısmın biraz daha koyu. Evet. Hatta bu kısımda pamuk kullanarak daha yumuşak, farklı bir ton da elde edebilirsiniz. Şuraya da gökyüzünde uçan minik minik kuşları ekleyelim mi? Evet.
Buraya da tamamen eğik, içinizden geldiği gibi, düz düz olmasına gerek yok. Otlar yapıyorum. Hatta sazlık olsunlar bunlar. Suyun içinden şöyle. Buraya da yapalım. Yöntem ve teknik izlediğiniz, izleyeceğiniz yol burası. Ama her zaman ne diyoruz? Hayal gücü her şeyden önemli. Resim yaparken bu aşamada sizler farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Kendi istediğiniz gibi, içinizden geldiği gibi. Evet, bu çalışmayla ışık gölgeye bir giriş yapmış olduk. Böyle güzel, keyifli bir çalışma. Ben inanıyorum yapabileceğinize. Güzel, keyifli çalışmalarınızı bekliyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.